Dua ediyoruz, içimize dönüyoruz. İnsanız. Bu kanal, dua ve meditasyon ne bir dine, ne bir mezhebe, ne de bir inanç sistemine bağlıdır. Bu kanal sadece insana aittir. Dua, insanın varoluşundan bu yana süregelen bir iç ses, bir yakarıştır. Mekanları, zamanları, dilleri aşan evrensel bir titreşimdir. Bir çocuğun korktuğunda sarf ettiği kelimede, bir annenin içten fısıltısında, bir dervişin semasında, bir rahibin ilahisinde, bir keşişin sessizliğinde aynı niyaz vardır. Bu kanalda duyacağınız dualar, Musa'dan, İsa'dan, Muhammed'den, Buda'dan, Mevlana'dan, Lao Tzu'dan, Yunan mitolojisinden ya da Afrika'nın kadim bilicilerinden olabilir. Çünkü biz inanıyoruz ki bütün dualar, bütün yollar aynı kaynağa yönelir. O kaynak, ister Tanrı, ister Allah, ister kozmos, ister ışık, ister evren olarak adlandırılsın. Hepsi varoluşun birliğine yapılan çağrıdır. Biz bu duaları seçerken bir inancı yüceltmek ya da diğerini ötekileştirmek için değil, her insana dokunabilecek, her ruha iyi gelebilecek ortak bir titreşimi duyurmak için buradayız. Kimi zaman bir ayet, kimi zaman bir mantra, kimi zaman bir sessizlik paylaşacağız. Ama hepsinin özünde huzur, arınma, şifa ve farkındalık olacak. Bu kanal bir yolculuktur. Dış dünyadan içe, kaostan dengeye, gürültüden sükunete. Din, dil, ırk, coğrafya, cinsiyet fark etmeksizin her insanın içinde taşıdığı o kadim çağrıya kulak veriyoruz. Burada yargı yok, ayrım yok. Sadece insan olmanın yalın ve derin hali var. İnançlı olup olmamanız önemli değil. İçinizde bir soru varsa, bir boşluk, bir arayış, bir huzur ihtiyacı, siz de bu çağrının bir parçasısınız. Her dua bir titreşimdir. Her kelime bir enerjidir. Ve her niyet evrene yollanan bir ışıktır. Dua ve Meditasyon kanalına hoş geldiniz. Şimdi derin bir nefes alın ve siz de bu kadim sesin bir parçası olun.